Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan bir akşam yemeği menüsüyle karşınızdayım. Neler hazırlayacağım? İlk önce onları sıralayayım. Fırında etli sebze kebabı hazırlayacağım. Sade bir pirinç pilavı yapacağım. Çorba olarak da tel şehriye çorbası yapacağım. Salçalı, sade bir çorba olacak. Bazen pilav ya da çorba konusunda tekrara düşüyor olabilirim. Ama ana yemek konusunda her zaman değişik tarifler vermeye çalışıyorum. Önümde yarım kilo kuşbaşı dana eti, yarım su bardağından daha bile az suyu üzerine koyuyorum. Çok su koymayın çünkü fazla pişirmeyeceğim. Ben dana eti kullanacağım için birazcık pişiriyorum ama kuzu etiyle yapacaksanız hiç pişirmenize gerek yok. Direkt sebzeyle karıştırabilirsiniz. Düdüklünün kapağını kapatıyorum. Ocağa götürüyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika pişirip ocaktan alıyorum. Çok fazla tutmayın çünkü sebzelerle de fırında pişecek. Et pişerken ben hemen sebzeleri doğrayacağım. Hiçbir şekilde kızartmayacağım. Direkt hepsini karıştırıp tepsiye döküp pişireceğim. Bir adet kabak, siz de sevdiğiniz sebzeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. 3 adet orta boy patlıcan kullanabilirsiniz. Benim patlıcanlarım biraz ufak. Ufak kullanırsanız 4 adet. 3 tane 2 sivri, bir tane Charleston biber, bir tane kırmızı biber, 3 adet patates, bir tane havuç kullanacağım. Tüm malzemeleri küp küp olacak şekilde doğrayacağım. Çok aşırı büyük de değil, çok küçük de değil. Hemen sizlere göstereceğim. Hepsini yıkadım, temizledim. Patlıcanları hatta birazcık tuzlu suda beklettim. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Gördüğünüz gibi çok ufak da değil, büyük de değil, normal. Şimdi hızlı bir şekilde bütün malzemelerimi doğrayacağım. Doğradığımı kullanacağım. Tepsinin içine koyacağım. Benim fırınım mini fırın olduğu için tepsim ufak. Hazırladığım menüde 4 kişi olduğu için bu tepsi iyi geliyor. Sizler de normal fırın tepsinizde yapabilirsiniz. Geniş bir tepsi kullanmanızı öneririm. Çok üst üste binmesin, birbirini ezmemesi için.
Doğradım. Onu bir kenara alayım. Eti de tam 10 dakika süreyle pişirdim. İçinde biraz hava kalmış. Şimdi suyunu süzeceğim. Eti sebzelerin üzerine koyuyorum. Et böyle çok çok aşırı pişmiş değil. Şöyle gösterebilirim. Birazcık daha pişmesi gerekiyor. O süre içerisinde de fırında pişecek. Et suyunun içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığını çok doldurmadan domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve kekik. Kekik diğerlerinden biraz daha fazla. Bunları iyice çırpıp salça içerisine dağıtıyorum. Su gerekirse yine biraz ekleyeceğim ama bir bakacağım kıvamına önce. Önüme alıyorum. Sosu üzerine dökeceğim. Hemen hemen yarım su bardağı su daha ekliyorum. Eldiven kullanmadan karıştıracağım. Geri kalan sıvı yağını da üzerine gezdiriyorum. Çok da yağsız yapmayın. Çok kuru olur bu sefer. Üzerine yağlı kağıdı ıslattım. İyice sıktım suyunu. Kapatıyorum. 220 derecelik fırında 40 dakika hiç ellemeyeceğim. 40 dakika sonra bir sebzelere çatalla bakacağım. Eğer piştiyse üzerindeki yağlı kağıdı alıp bir 15 dakikada üzerini kızartacağım. Sizler de kendi fırın ayarınıza göre dikkatlice pişirin ama ortalama 45 dakikadan aşağı pişmeyecektir. Çorbayı yapmak için uygun bir tencereyi ocağa alıyorum. Altında yakıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tencereme alıyorum. Yağ eridikten sonra bir yemek kaşığı domates salçası, yemek kaşığının ucuyla da biber salçası ekliyorum. Karıştırıp salçayı yağın içerisinde hafif dağıtıyorum. Bir yemek kaşığı da nane ilave ediyorum.
Naneyi bir 10-15 saniye kavurduktan sonra yarım su bardağı tel şehriye. Şehriye ile birlikte de kısa bir süre kavuracağım. Eğer şehriyeyi suyun içine atarsanız çok fazlasıyla şişiyor. Bu sefer ertesi güne kaldığı zaman da çok koyu bir çorba oluyor. Ama şöyle bir 20-25 saniye kavurursanız ertesi güne de gayet kıvamlı kalabiliyor. Kavurduktan sonra yeterince kaynar su. İçerisine öncesinde hazırladığım tavuk suyunu bırakacağım. Yoksa koymayabilirsiniz. Tavuk suyunu hazırlayıp bu şekilde dolaba koymak çok rahat oluyor gerçekten. Herhangi bir tavuk salatası falan yaptığınızda suyunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bardaklara koyun. Soğuduktan sonra buzluğa kaldırdım mı daha sonra kullanabilirsiniz. Tuzunu da ilave ediyorum. Çok fazla aşırı tuz doldurmayacağım. Tavuk suyu da tuzluydu çünkü. Tamamdır artık. Arka tarafı alıyorum çorbayı. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Bir 5-10 dakika sadece şehriyeler pişene kadar pişireceğim. Çorba orada pişerken pilavı da yapayım. Uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. Altı yanıyor. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ. Yağ eridikten sonra pirinci ilave ediyorum. Yemeği yapmaya başlarken pirincimi ıslattım. 200 milimlik bardak, 2 bardak pirinç 4 kişi için gayet iyi geliyor. Hatta bazen bir tabaklıkta artabiliyor. 5 dakikadır kavurduğum pirincin içerisine 1 adet küp şeker. Küp şekeri atmamın sebebi pilavınızın tane tane olmasına, yani lapa olmamasına yardımcı oluyor. Birkaç damla da limon. Limonun sebebi de pilavın daha beyaz kalması için. Biraz da tuz ilave ediyorum. Bu arada pilava su da koydum hemen yanıma. Her zaman pilava kaynar su ekleyin. Tamamdır, yeterli bu kadar. Kaynattığım 2,5 su bardağı suyu ilave ediyorum. Bardak ölçüm 200 milimlik klasik bardaklardan.
2 bardağı 2,5 gayet iyi geliyor. Bu pirince göre değişir. Benim kullandığım pirincin markası Osmancık pirinci. Ben hep genelde onu kullanıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağın altını alabildiğiniz en kısa alın. Yavaş yavaş ve tane tane pişsin. Bu arada çorba da kaynadı, artık pişti. Onu da kapatıyorum. Pilavım da piştikten sonra yemeğimin biraz daha zamanı var. O arada pilavım ve çorbam dinlendikten sonra yemeklerimin son haline geçebilirim. Bugün de yemeklerimin hepsini hazırladım. Fırında etli sebze kebabı tam 45 dakikada pişti. 30 dakika üstü kapalı, 15 dakikada üzerindeki kağıdı alarak pişirdim. Şimdi artık yemeklerimin tabaktaki son haline geçebilirim. Çorbadan başlayarak yemeklerimi servis edeceğim. Yanında limonla çok yakışıyor. Muhakkak sizler de limonla tüketmenizi tavsiye ederim. Şimdi pilavı da şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi pilavım gayet tane tane oldu. Ben yanına birazcık da yemekten alacağım. Patatesleri falan gayet güzel pişmiş. Hiçbir şekilde ne patatesi ne patlıcanı hiçbiri dağılmadan gayet güzel pişti. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Instagram'da da Seval Mutfak'ta olarak beni takip alabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.